Metinler. E, fakat işte bugüne nasipmiş. Eğitim Sen camiasının içinde böyle e, bir toplulukta sizlerle birlikte olmak, böyle bir alan açtığınız için gerçekten çok teşekkür ederim. E, benim için çok kıymetli. E, Erkan'ın da söylediği gibi ben şu anda kendimi hakikaten çok evimde hissettim, ait hissettim ki e, aslında kitaplarım, şiirlerim, metinler, e, aitsiz kimliğimiz, yalnızlığımız, e, bu sürüden ayrılıp tek başına kalışımızla ilgili de e, birazcık belki okursanız ya da şimdi okuyunca e, biraz hissedebilirsiniz belki benim duygu dünyamı.
Üçüncü kısa filmi.
E, fakat bugün içim ısındı. E, kendimi hiç de böyle aitsiz hissetmedim. Tekrar teşekkür ederim. E, Modern Cinayetlerin Kokusu baskısı bitti. iki bin dokuzda yayınlanmıştı. E, çok ilgi gördü o dönem. İkinci baskıya da gitti. Ama sonra e, devamı gelmedi baskıların ne yazık ki. Ben de sonra biraz bu kitaba küstüm. E, biraz böyle hani ilk, ilk göz ağrısı dedi Erkan ama ben daha yeni yeni ilk göz ağrısı diyebileceğim galiba. Çünkü e, ilk eserler, ilk metinler böyle sonradan dönüp baktığınızda e, daha şöyle yazabilirdim, daha böyle olabilir miydi, keşke şunu şu kitaba koymasaydım gibi bir öz eleştiriye e, uğruyor ne yazık ki. Fakat bugünlerde yeniden döndüm, başka vesilelerle de döndüm bu kitaba ve haksızlık ettiğimi fark ettim. E, kitabı kendime küstürdüğümü hissettim, çok üzüldüm. E, bir şair olarak buraya davet edildiğim için teşekkür ederim. Dediğiniz gibi yani ben kendimi o pozisyona layık görmüyorum ama e, sonuçta elimiz kalem tutuyor, okuyoruz, yazıyoruz. Okuyan ve yazan insanların yurdunda buluşuyoruz sizlerle birlikte. E, bu kitabı e, yani tekrar baktım sizlere ne sunabilirim, ne okuyabilirim buradan. E, çok karanlık metinler, e, kara şiir diye de tanımlandı e, bu tür metinler bir dönem. E, ben şeyi fark ettim, son derece dişil bir doğası var üslubunun. E, tabii bunu sonradan değerlendirebiliyor yazan kişi. E, ya, ya, yazdığı sırada çok fazla bilmiyorsunuz ne yazdığınızı. Biraz da böyle gerçek dışı diyebileceğimiz, e, biraz ilhamla ve sanrısal bir yerden geliyor şiir. O yüzden daha sonra değerlendirdiğinizde böyle bir tespitte bulunuyorsunuz. E, şöyle, bu dişil ve karanlık e, doğa e, bana şunu anımsattı. Yıllar evvel e, Yılmaz Güney'in bir röportajını dinlemiştim. E, açıkçası Yılmaz Güney'in sanatına her zaman sevgi ve saygı besledim. Ancak onun e, gündelik yaşantısında aldığı erkeklik pozisyonu açısından e, küskün ve rahatsızdım. Ne demek istediğimi herhalde en çok burada e, bulunan kız kardeşlerim hissetmiştir.
Röportaj Fransız gazetesine verdiği bir röportajdı. Şöyle söylüyordu. Bir şekilde konu kadın meselesine geldi ki ben erkek meselesi demeyi tercih ederim. Ee, Yılmaz Güney çok sessizleşti, durgunlaştı. Biraz böyle acı bir tebessüm belirdi yüzünde. Yanında da Fatoş Hanım vardı. Fatoş Güney'e şöyle bakıştılar, gülümsedi ve dedi ki, ataerkil zehir öyle büyük, öyle derin bir zehirdir ki, onu görmek, onunla yüzleşmek çok zordur. Ben hala bugün bu yaşımda içimdeki bu ataerkil zehirle yüzleşmeye ve onunla mücadele etmeye çalışıyorum. Neredeyse Fatoş Güney'den de böyle özür dileyen bir bakışla ifade etti bunu. Hakikaten de öyle. Şöyle şeyler söyledi, tam hatırlayamıyorum ama sokaklarda verdiğimiz mücadeleden, sınıf mücadelesinden daha zordur bu zehirle mücadele etmek. Çünkü onu görmek çok zordur. O yüzden e, burada şimdi okuyacağım e, metinleri, şiirleri bu ataerkil zehriyle yüzleşmiş, yüzleşmeye cesaret etmiş e, veya en azından niyet etmiş e, bütün e, erkek dostlar için e, ve bunun e, belki işte e, zararını, e, acısını, yarasını taşıyan bütün kız kardeşlerim için seslendirmek istiyorum.
Şimdi bütün konuklar sonunda aklı başında birisi konuşuyor dediler. Benden sonra.
Aşk olsun ya, aklı başında olmak hiç iyi bir şey değil yani. Yaklaştırayım, tamam. Ay çok zormuş. Erkan bu şiirle başlamamı söyledi. Ben de ona onun sözünü dinleyeceğim.
Evet, evet.
Tamam. Şiirin adı Yörüngem Aşk, Yarıçapım Devrim. Bu metni kendim için yazabilirim. Karanlık saçlarım için mesela ya da kocaman çekik gözlerim için. Kirpiklerimdeki iğnelerden söz etmeyeceğim asla. Çocukluğumu anımsadığımda içimde havalanan güvercinlerden de. Eminönü'ndekiler kıskanır sonra. Bu metni kendim için yazabilirim. Sivri burnumun ele verdiği küstahlığım için ya da küfürlerimi gömdüğüm merhabalarım, hüzünlü kahkahalarım için. Ancak tükürüğümle sildiğim anılarımdan söz etmeyeceğim. İp atlarken yaptığım mızıkçı, mızıkçılıklardan da. Okumayı ne kadar geç söktüğümü söyleyebilirim. Çarpım tablosunun kanatlı bir krokodil olup beni kemirdiği kabusları anlatabilirim. Mesela ilk aşkımdan söz edebilirim. Akbak bir çocuktu. Piyeslerde oyunlar oynayabilmek için dua ederdim Tanrı'ya gözlerimi kapayarak. Akbak bir kızı sevdi. O da tüm güzel çocuklar gibi. Ben de karanlık saçlarımı beslenme çantama kaldırdım. Aklanır paklanır sandım. Oysa geceye meyil verdi fırçalarım. Bütün aynalı taraklarımı kırarak daha da karardı saçlarım.
İzmir, lise yıllarım. Dostoyevski'nin yer altından notlarını, Steinbeck'in Fareler ve İnsanlarını saklamak için kullandım kapkara saçlarımı. Kızlar etek boylarını kısaltıp pudralanırken erkekler de jölelenmiş dimdik saçlarını sokuyorlardı burnumuza. İzmir, ilk kıyametim. Çünkü fark ettim. Yüzümdeki siyah noktalar kadar soru biriktirdim. Bu metni sorularım için yazabilirim mesela. Yanıtlara gerek yok. Onları yaşıyorum nasıl olsa. Ne güzel dönüyordu başım. Yörüngem aşk, yarı çapım devrim. Düşlerimi temize çekerken silkeleyiverdim geleceğimi yakamdan. Ve Ankara. Ömrümün orta yerinde geçtiğim, belki de geçemeyip içine düştüğüm Lete. Henüz unutmak ölmektir dizesini duymamıştım Santayana'dan. Unutmuş ve unutulmuş bir aklın buhranıyla kavruldu ruhum. Acı bir kahve gibi içtim hayallerimi. Ankara, gri gökyüzümün son yanılgısı. Sayıklayamadığım kabuslarımın kanayan yarası. Lete'de içtiğim tüm ihanetlerin kuğulu parkı. Mephisto ile ilk randevumun şemsiye çiçeği. Tüm aşkları vestiyere astığım, kendime ihanetimin sol anahtarı. Kısık bir unutuluş senfonisine düşülen dipnotum. Ankara, hiçbir anlamın kendine dönmediği, numenlerini çıl, çıl, çaldırmış ve çıldırmış bir fenomen. Ankara, depresif bir duraklama, manik bir sayıklama. Bir gece beyaz elbisemin dantellerini söküp kalbime perdeler diktim. Kalbimi ben bile göremedim. Şimdi Lete'nin irinli sularından arınırken ruhum, kucağımda bir kundakla söktüm diktiğim perdeleri. Varoluşu emzirdim, pişmanlıklardan arınıp. Kendime evet dedim. Bir evet, binlerce hayır demekmiş meğer. Hayırları evetlere değişti.
Teşekkür ederiz sevgili Pınar. Soru almak istiyorum.
Vakit bitti mi? Vakit bitti mi?
Hayır, e, vaktimiz var daha.
Ne kadar vaktim var?
Dört dakikam var.
Evet. Almış.
Attı tabii ki, kafadan attı. Kafadan attı.
Çok net söyledim ama yani, değil mi?
Evet, çok evet.
<laughs>
Destekli yani.
Hayır bir dakika, daha kısa. Daha kısa. Bu en uzunuydu. Erkan, Erkan söylediği için bunu okudum yani.
Ha, şiir okumak istiyorum.
Ağır oldu biraz.
Tamam, yine şiirin.
Özür, özür dilerim.
Evet, evet. Yo yo, e, gerçekten iyi gidiyor.
Yusuf hocamın e,
Tamam.
İstersen soru almayalım, şiirle devam edelim.
e, alacağı var.
Evet ya, şiirle devam edelim.
Evet. Evet.
Tamam. Hmm. Ee, ikinci şiir, Yaradan Dil. Söz dilde irinli yara. Dilim kaçıyor boğazıma. Asi ve inatçı bir kılçık, ne söyleyebildiğim ne yutkunabildiğim. Gökyüzünden fırlatılmış bir kaçkındır söz. Saklı bir neşterdir kalbimde yaradan dil. İçimi içime gömdüm, bu iç benim değil. Ne mülteciler sakladım, dışıma kaçak, içime yasak. Acemi bir itiraz, hançeriyim dilimin. İçimle bilediğim bıçak, parça parça et diliyor, dilden dile, içim, dışım, kan.
Yani kitabın adı Cinayetleri olunca tam da etkili olacak.
Ya sorun
Böyle yani daha fazla vaktinizi almayayım. Ben sizin vaktinizi almayayım.
Evet. <laughs> Estağfurullah. Çok keyifliydi.
Ya ikinci, evet ikinci kitaptan da okumak isterdim ama hakikaten vakit almak istemiyorum.
Dinleriz bence.
Sorunuz var mı? Ee, bu arada bir saniye, biz, benim bir sürprizim vardı.
Şöyle.
Ee, onu gerçekleştirmek istiyorum. Bekir'in yıllar evvel e, bana hediye ettiği bir e, deneme e, anlamında e, şiirlerini topladığı e, fanzin kitabı var elimde. Bir gün e, belki bu isimle, belki başka bir isimle kitap da olacak. E, onun içinden bir şiir okumak istiyorum. Bekir henüz e, kitapsız bir şair. Tabii bu bir onur da olabilir. <laughs>
Onun kitapsızlığı kitap çıksa da devam edecek.
Sen, sen kitapsız bir insansın Bekir.
Bizim Bekir değil mi? Bu yani bizim Bekir.
Bizim Bekir.
Zamanını bana ayırdığın için çok teşekkür ederim.
Ya sizin Bekir, bilmiyorum. Epeydir bizim Bekir değil çünkü e, kaç yılında gittin? Epeydir bizim okulda değilsin.
Yani ben sana dahitim.
<laughs>
Yani başkanın söylediğine bakma.
Tamam, sorun yok diyorsun.
Evet.
Tamam. Ee, bir de Höyük diye bir şiirin var. O e, efsane, çok seviyorum o şiiri ama onu bu onu <laughs> evet.
on iki sayfa o, onu okuma.
Son bir son bir dakika mı Erkan?
Ee, azalıyor işte. Sen oku istersen artık.
Bu dosyada yoktu değil mi?
Tamam.
Höyük yoktu galiba burada.
Höyük yok, o yüzden bulamadım onu ama Unutma Kuyusu da güzel. Ee, toplanmışız bir kuyunun başında. Hiçbirimiz güvende değil. Su değil kuyudan çektiğimiz, günah çekiyoruz. Kararlıyız bakmaya, kımıl kımıl ağzında suyu, sıcak mı soğuk mu yel belli değil. Biri bağırdı kalabalığın içinden, oyalanma yürü bu kuyunun başından, hiçbirimiz güvende değil. Yasağa apaçık baktım. Bakmak günahtı. Ben eğilip baktım. Bir tas su içtim. Ağzımla kuyudan. Lanet başladı. Kuyunun ağzı yumuşak, duvarları kaygan, yanık şeker kokusu yayılmış ortalığa. Çölü güzelleştiren kuyu, gölgeler çalkantılı, aşığız etrafında pervane, toplanmışız başında, hiçbirimiz uzak değil. Ölme korkusu değil bu, su değil öte gidemediğimiz, çölü güzelleştire kuyu, başında beklediğimiz.